Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir degaje çalışacağız. Bu kapalı degaje dediğimiz daha önceki degaje çalışmalarından birazcık daha farklı. Biraz daha e, boyna dayanan, fazla aşağı kadar dökülmeyen, daha kapalı grubun kullandığı bir degaje yapısı. Şu kısmımızda bir adet pilemiz var. Bunlar da dökülüşlerinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Uzun zamandır video paylaşamıyorum. Bugün de biraz akşam vaktinde çekmeye çalışıyorum. Hani çekimde sorun olursa kusura bakmayın. Ee, başlamadan da yine kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdi ben yine kullanmış olduğumuz elbise baz kalıbının üst bedeninden bir kopya aldım. Ben size bel kısmına kadar anlatacağım bunu. Ee, verev kullanacağımız için de zaten e, şuradaki döküm olayları kendiliğinden zaten oluşmuş olacak. İlk önce bir plan hazırlamaya çalışalım. Eğer ki e, yapacağınız modelde belde yoğun bir şekilde büzgü istiyorsanız e, bel ve göğüs pensini bel kısmına ilk önce kaydırıp bunu iki şekilde yapabilirsiniz çünkü. E, burada belli bir büzgü oranı sağlayabilirsiniz. Ya da ben şimdi sadece sonradan açmalar yapacağım için degajeyi ne kadar düşürmek istediğinize bağlı aslında bu olay bir de. Yani şurada kapalı bir degaje dediğimde de yine şu kısımda aşağılara doğru bir parça daha düşmesini istiyorsanız iki farklı teknikte yapabiliyoruz bunu. Bir tanesi belli bir kısmını büzgüyü bele dağıtmak, geri kalan kısmını da kullanacağım kısmında hafiften ön taraftaki yakanın da düşük olmasını istiyorsanız göğüs pensinin bir kısmını da ben ön tarafta kaybedip de yapacağım. İki şekliyle de kullanabilirsiniz tabii. Burada benim amacım e, hani bir de model yaparken size aslında yol göstermek. Bundan sonraki şey uygulamaları da kendiniz aslında buradan doğru yola çıkaraktan yapabilirsiniz. Farklı farklı şekillerde. Bu pileyi iki tane değil de üç taneye çıkartabilirsiniz. Buradakini kullanma zorunluluğunuz yok. Ya da belde büzgü yapma zorunluluğunuz yok. Bunu farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. Benim aslında buradaki bugün amacım bu kapalı degajelerde degajeyi nasıl yapıyoruz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arka tarafta herhangi bir şekilde zaten bir değişiklik yapmayacağız. Burada da eğer boyundan bir parça daha, yani şu bizim başlangıç noktalarımızdan bir parça daha yakanın kapalı olmasını istiyorsanız buradaki degaje olayını birazcık daha yukarıya çekebilirsiniz. Yani şurada hafiften bir meyil yaparaktan bir yarım santim boynu çok fazla rahatsız etmeyecek şekilde isterseniz hesabı bu kısımdan da yapabilirsiniz.
Yakayı illa da hani sekiz santim açıklığında kullanma zorunluluğunuz yok. Şimdi ben bel pensini e, büzgüye dahil edeceğim. Benim sadece burada kapatmak istediğim buradaki göğüs pensi. Yine aynı e, diğer yaptığımız işlemler gibi ön ortasından on santim alarak ilk önce bir düz çizgimi çiziyorum. Buradaki göğüs pensimi hafiften yaka bolluğuna vermek için ne yapacağım bu sefer? Tam tersi ön ortaya kaydıracağım. Şu şekilde. Burada da yakanın planı olarak burada benim bir tane plan var. Diğeri zaten degajeden dolayı kendisi dökülüyor. Onun da katlama olayıyla zaten ortaya çıkartacağız. Eğer ki burada daha fazla zaten pile istiyorsanız buradaki yöntemden doğru anlatacağım. Şimdi benim iki santim gibi bir geride şu şekilde bir döküm istiyorum ben. Şu şekilde bir döküm istiyorum. Tam buradan bir katlama olayım olacak. Şimdi kopya alarak gideceğim. İsterseniz bunu işte dediğim gibi iki taneye, üç taneye, hani yandaki pileyi kullanmayacaksanız daha geniş alanlara da yayabilirsiniz. Ben bugün sadece size bir tanesini anlatayım ya da şöyle yapalım, iki taneyi de anlatalım. Hem şeklini de görün. Bu modelden biraz daha farklı bir model olsun. Hem açılımını da görmüş olursunuz. Benim şimdi dökülen iki tane degajem, bir ta, e, artı yakanın kendi katlamasından otomatik olarak çıkan bir degajem olacak. Şimdi kopya almaya başlıyoruz. Şimdi ön ortasını ilk önce birinci degajenin değil de şurada ilk önce pensi kaybedeceğim için e, ön ortasını ilk önce düz olarak çizip ilk önce uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Çünkü bu zaten yukarıda bize lazım olacak bir çizgi olarak kullanacağız. İlk göğüs pensini kaybedeceğim için yakanın bolluğuna vermek istediğim için bunu göğüs pensinin ortasına kadar bir işaret alıyorum. Bel pensini büzgüye dahil edeceğim ve artı bir de açma yapacağım. O yüzden bu bel pensini hiç kullanmıyorum. Dümdüz olarak bakın yan tarafı çizdim. Göğüs pensinin alt noktasında durdum. Burada göğüs pensini kapattığımda ön ortasına görüyorsunuz üç santim kadar bir bolluğum çıktı benim. Bu bolluk zaten degajenin de orta kısmında hafiften dökülmesini istediğim nokta. Şimdi burada geri kalan yerler omuzun ilk çizgisi. Birinci yapacağım degajeyi çiziyorum. Bakın şuraya kadar. Kol evini çiziyorum. Artık benim kol evi de kullanacağım yön olacak. Şurada da çizgimizi belli edelim isterseniz. Yan tarafta bir de sonradan bir pile açacağız. Yan tarafım olduğu gibi çizdim. Dikiş paylarını da gösteriyorum. Yan tarafta işim bitmiş oldu. Şimdi bu arada ne kadar dökülmesini istiyorsanız o kadarlık bir değer veriyorsunuz. Buradaki dökülmesini istediğim değer diyelim ki ben altı santim size göstermek için yapıyorum. Şimdi birinci degajemi kaydırıyorum. Omuzdan sabit tutuyorum. Değerim kadar ilk önce kaydırıyorum. Sonra ikinci degajemi çiziyorum. Bakın yaka e, omuz şekli yavaştan yukarıya doğru dönmeye başladı.
İkinci şeklimde bakın görüyorsunuz bu. Şimdi bu araya da yine ne kadar degaje dökülmesini istiyorsam o kadar değer veriyorum. İkinciyi de katlıyorum. Aşağı doğru çektim. Omuzu yine yerleştirdim. En son omuzumun şuradaki miktarı kaldı. Omuzumun başlangıç yeri burası. Şimdi e, göğüs pensinin bize buradaki avantajını söylemek istiyorum. Göğüs pensinden dolayı şuradaki yaka olayımız kendiliğinden düşüş için yeterli. Ama şuradaki miktarı biraz daha dar istiyorsanız e, ikinci bir seçenek tabii ki, onu da yaparken söyleyeceğimi hatırlatmıştım. Göğüs pensini hiç e, burada direkt ortaya doğru kapatmayıp isterseniz sadece bel kısmına verip belde yoğun bir büzgü elde edip buradaki açıyı birazcık daha daraltma şansınız var. Bu da sizin hani modeli nasıl isteyeceğinize bağlı. Bunun dökülüşü şimdi bu kadarlık bir şey olacak. Yani benim yakam katlandıktan sonra düşüş miktarı şurada şöyle söyleyeyim, on dokuz santim yaka açıklığım olur. Eğer bu miktar size fazla geliyorsa buradaki göğüs pensini hiç kapatmadan direkt geldiğinizde bu yakanın düşüşü zaten buralarda kalır. Otomatikman sizin yaka şeklinizi almış olur. Buradan sonra yapacağınız işlem içine pervaz payınızı vermek. Degajenin güzel düşmesi için. Benim şuraya kadar dikiş payını göstermiştim. Buradan sonra sadece kalan yerlerin dikiş paylarını da veriyorum. Şu şekilde. Buradaki yer zaten hem şurası hem şurası iki yer dökülmüş olacak burada. Şimdi yapacağınız işlem arkada aynı şekilde gidip bir pervaz vermek ki burada degajenin dökülüşüne engel olmasın diye. Buradaki payı geniş tutmanız her zaman avantaj olur. on on iki santim kadar bir pay verip şu şekilde bu kısma geldiğinizde omuzun tam ölçüsü değil de birazcık daha dar bir ölçüde bitirebilirsiniz bunu. Şimdi şurada da kaydırdığımızdaki ikinci çizgiyi de görmenizi isteyeceğim. Bakın şu ilk çizgimiz, bu birinci degajemiz ve ikinci degajeyi yaptık. Daha sonradan da ön kısma dik açı yaptık. Yani şuradaki döküm alanlarımız ortaya çıkmış oldu, miktarlarımız. Şimdi keselim. Keserken de yine şu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi bizim yapacağımız artı bir pile olayımız vardı. Biliyorsunuz ki şu kısımda diyelim ki ben bir pile istiyorum. Buradaki şeklimi aşağının nerede pilesini bitirmemi istiyorsam o şekilde bir pile miktarı yapıyorum. Bir peligomla şu arayı ben yapıştıracağım. Size pileyi de göstermek için.
Zaten alttaki pervaz yerimi çizmiştim. Yeniden kopya alsam tabii ki daha iyi olur ama çok fazla zaman kaybı olmasın diye hemen yapıştırarak aradaki pile değerini göstermek istedim size. Aşağıdaki büzgü miktarını birazcık da tabii ki artırabilirsiniz. Yanlardan pay verebilirsiniz. Ya da şimdi benim yapacağım gibi üst taraftaki değeri birazcık az tutup diyelim ben bu kısma dört santimlik bir büzgü verdim. Alt tarafa dört değil de yedi sekiz santim verip istersen bunun dört santimlik katlar diğerini de büzgüye dahil edebilirim. O yüzden hemen bu tarafı da yapıştırıyorum. Şöyle yapıştıralım. Burada karşı tarafa geliş yerini çok düzgün hesap edin ki katladığınızda şekil aynı gelsin. Bakın şu şekilde katladığınızda yerinin aynı yere gelmesi lazım. O yüzden buradan baz alın yaparken. Şu şekilde katladım. Ben şimdi bu pilemi katladığım zaman bakın şurayı da şuradan itibaren katlayacağım. Benim bu kısmımı da aslında ben büzgüye vermiş olacağım. Yani şu şekilde düşünün. Bu kısımda yine benim büzgü için yeterli payım olacak. Burada sadece aşağı doğru yukarıya doğru kaymalar varsa bu kaymaları çok hafif düzeltebilirsiniz. Şimdi dikiş payını da verdiğimi kabul ediyorum buraya. Buradaki pile değerini katladığınızda bakın şuradan şurası pilem olacak. Şu kısmı yana doğru bakıyor. Burada da benim şuradan şuraya kadar olan kısmım pile olarak katlanacak demektir. Keserken de bunu yine katlayarak keseceğiz. Yan tarafta da hafiften doldurarak gittim şu kısmı. Şu içinin payını da boşaltalım. Şimdi tam e, omuzun katlama yerine, yani pervazın içeriye dönecek yerine mutlaka çıt atıyorsunuz. Bu benim içerideki yerim olacak. Şimdi omuzu normal şekilde arka tarafa doğru çattığınızda bakın sizin tam döküm yerinizde şu kısımda bir pileniz oluşacak ve şurada ikinci noktada bir pileniz daha oluşacak. Bu kısımda gördüğünüz gibi zaten degaje için yeterli bir nokta. Arkanın omuzuna çatıldığında bunların iki noktası da düşmüş olacak. Tabii ki degajelerde verimin daha iyi olması için, dökümün daha güzel olması için ikinci bir yöntem nedir? Daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Tabii ki bunu verev olarak almak. Yani siz bunu açık olarak alıp düz ipini bu noktaya taşıyıp verev aldığınızda tabii ki bunun dökümü çok daha güzel olur ve aşağı doğru şuradaki model gibi aşağı doğru sarkma olayınız daha meydana gelir.
Daha da görüntüsü güzel olur. Burada iki tane pile oluşturduk. Bu pile sayılarını siz kendiniz yapabilirsiniz. Buraya da sonradan bir pile ilave edip içine değer verdim. Aynı şekilde aşağıya da yaptım. Benim bu kalan kısmımda e, beldeki santiminiz kaç santimse o kadar büzüleceği anlamına gelir. Burada büzüldükten sonra içinde pile de olacak. Pileyi katladınız, büzgünüzü çektiniz, yukarıda pilenizi katladınız ve buradaki degajeler de döküldükten sonra buradaki görüntünün aynı görüntüsünü elde edebilirsiniz. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Sadece üst kısmını anlatmaya çalıştım. Farklı bir degaje yapısı olduğu için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.